Kaygan zeminde ikili ilişkiler oyunumuza hepiniz hoş geldiniz.
Bir dakika, bir dakika. İkili ilişkiler mi yoksa ikili ikiler mi?
Tabii ki ikili ilişkiler.
Peki, öyle olsun.
Evet, ikili ilişki. Çünkü bu kelime tek kişilik değil. İki kişilik olduğu için ikili ilişki.
E yani?
Yani demem o ki şu anda hayatta nefret ettiğimiz her kim varsa ikili bir ilişki sonucu o duygu hasıl olmuştur.
Ya! Öyle mi?
Öyle tabii. Bir düşünün bakalım. Hayatta nefret ettiğiniz bir kişiyi düşünün. İkili ilişkisiz mi oldu bu nefret duygusu?
Neyse neyse. Diyorum ki konumuza dönsek artık.
Peki, dönelim.
Şimdi günümüz ikilerinde erkek mi daha çok yalan söyler yoksa kadın mı?
Bir dakika. Bu soruyu soran bir erkekse işler değişir.
Hadi ya. Nesi değişiyormuş?
Bak, bir kadın inanmaya şartlı olmadıktan sonra hiçbir erkek yalan söyleyemez.
O nedenmiş?
Çünkü yalan söyleme konusunda tecrübesizsiniz de ondan.
Ha, siz yalancısınız yani.
Hayır canım. Yalan söylemeye mecbur bırakıldığımız için antrenmanlıyız. İstersen şöyle bir şey yapalım. Bir kızla bir çocuğun yalanla doğru arasındaki farklarını görelim. Hem bu arada yalanlarını saymış oluruz ha. Hadi.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba. Buradan nereye gidelim?
Bilmem, sinemaya gidelim mi?
Peki hangi filme?
Fark etmez.
Olur. Orada ne yapacağız?
Şöyle bir bakayım önce.
Ay.
Film izleyemeyeceğimiz kesin. Aa, Tekin abi değil mi ya o? Ne kadar çapkın biri olduğunu görmeli. Tekin abi merhaba.
Merhaba koç. Merhaba koç. Ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım abi? Karıyla kıza takılıyorum.
Takıl oğlum, takıl. Birazcık da benim için takıl. <laughs>
Gördüğünüz gibi hiç yalan yok.
Sağ ol abi. İzninle öpeyim şimdi.
Emel teyze!
Münir!
Efendim Emel teyze?
Ne yapıyorsun kız burada?
Okuldan geliyordum da.
Bir. Bu çocuk kim kız?
Hani Ben kimseyi görmüyorum.
2,
Bak kız, bu yanındaki. Demin yanındaydı.
He, bu mu? Bu şey. Arkadaşım. Arkadaşım.
3,
Arkadaş he? Nasıl bir arkadaşmış bu?
Bayağı arkadaş Emel teyze.
4,
Nereden? Mahallede görmedim hiç.
Mahalleden değil zaten, okuldan.
Bu saatte. Okuldan arkadaşlar. Dışarıda ne yapıyorsunuz bakayım? Kalkın!
Okulda işler uzadı, kol toplantısı vardı da.
6,
Biz de kitaplık kolundayız.
7
Onun için kitap bakmaya çıkmıştık yani.
Ben de bunu yedim.
Sen de bir şeyler söylesene.
Ne söyleyeyim ya?
Kitap de, yazar de, Dostoyevski de.
Tabii. Dostoyevska.
Aa! Bu saatte oğlanlarıyla sırtıyor.
Ve akşam olur.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk baba.
Bugün seni bir kızla görmüşler, manitan mı?
Doğru.
Aferin oğlum, aferin. Tıpkı babası. Ben de gençken böyle çapkındım.
Sağ ol baba. İzninle gideyim şimdi. Manita bekler.
Ve akşam olur.
Kız, bugün Emel teyzen seni bir çocukla görmüş. O kimdi kız, kaltak?
Okuldan arkadaşım da anneciğim.
8. Yalan söyleme, sıçarım senin ağzına.
Vallahi billahi doğru söylüyorum anneciğim.
Yalan yemin 2 sayılır. 9 ve 10.
Öyle ortalık yerde, el alemin içinde milletle gezmek ne kız? Noter huzurunda sen bizi rezil mi edeceksin?
Anneciğim vallahi ben bir şey yapmıyorum.
Çabuk odana geç. Saçını başını yolarım seni, çabuk. Kaltak.
Bak, farkındaysan sonuncuları saymadım. Son yeminle birlikte 12.
Bir dakika. Şimdi niye saydık biz bunları?
Neden mi?
Evet.
Ortalama bir kız ayakta durabilmek için defalarca yalan söylüyor. Fakat erkeğin yalan söylemesine gerek bile kalmadı. Aksine onun yaptıklarıyla övünüldü. Bu toy erkekler yalan söyleyecek ve biz bu kadar antrenmanlı kadınlar bu yalanlara inanacağız ha?
Doğru, haklısın. Neyse, diyorum ki artık çıksan da.